Git başlat. Ay Allah seni düştü. Bir daha ver. Tamam başladı hadi.
Siyahi ve isyankar şarkıcı Bob Marley'in bak benim çok sevdiğim bir sözü var. Ne? Ne? Bir yıldız gibi kayar giderim hayatından. Yapacağın tek şey dilek tutmak olur benim arkamdan diyor. Çok güzel bir sözleyiş.
Sen telefonu çalacağım. Gidiyorum. Nasıl aldı çok merak ediyorum. Ya ben seni çekeyim istiyorsan. Çekeyim mi? Evet. Bu kask da pahalı değil mi?
McDonald's'a geldik motorlarımızla ana yoldan.
Kaç liraymış ki?
Döndür.
İçim, içimdeki şey ne onun adı?
<laughs> Ne?
<laughs>
<laughs>
Şey yapma.
Ve, ve Blanka'mıza geldik. Arkadaşım <laughs> Blanka'ya geldik, çay içiyoruz.
Ben konuşmak istemiyorum.
Fotoğraf çekiyorum. Motorumuzu koyduk. Sosyete pazarını gezeceğiz.
Aa, senin şeylerden.
Ben internetten almıştım. Nasıl kalabalık. Abo.
Yüz liraymış şunun
Gerçeği bin lira mı ne biliyor musun? <laughs> Çakması yüz lira olmaz.
Normal mi diyorsun?
Takı. Olmaktan korktuğum yerdeyim. <laughs> Takıcıdayım.
Ben de heves.
Desene. Saatler ne kadar güzel duruyor.
Millet nelerden alıyor?
<laughs> Farım dağılmış. Ebeme benziyor. <laughs> Ebem gibi yumuş yumuş olmuş. Yastık kılıfı on beş lira diyor. Evet. Yastık kılıfları. Düzenli yüz cilt sağlığı için yas, yastık kılıfını değiştirmek gerekiyormuş.
Düzelttim.
Buradan alacağım. Evet. Sivilce falan çıkmaması için cildinde temiz olması gerekiyormuş. En az haftalık değiştirebiliyorsan iki üç güne bir değiştirmen gerekiyormuş.
iki üç güne.
Evet, bu da size bir <laughs> dip bilgi olsun. Canım takipçilerim, canım abonelerim. Büyüyeceğiz biz, kocaman olacağız. Değil mi? <laughs> Bakın sizi Aksaray Sosyete Pazarı'na getirdim. Başka hiçbir yerde böyle bir yer göremezsiniz. Çünkü sadece Aksaray'da var. <laughs> Her yerde de şu anahtarlıktan var ha. Neden bu kadar kalabalık onu anlamadım sadece. Normalde hiç bu kadar kalabalık olmaz. Yani okullar açılacak o yüzden galiba.
Kalpli kalpli.
elli liraya don mu kaldı? Takımlar yüz liraymış. Bayağı uygun fiyatlı. Ama güzel değil yani. Ama bayağı fiyatlar uygun. Yani yakıştırıp giydirip şey yapmak lazım.
Yani nikahında falan giyebilirsin şu.
<laughs> Nikahımda. Allah'ım korusun. <laughs> Nikahımda öyle bir şey giymeyeyim lütfen.
Beyaz elbiseyi başka nerede giyeceğim?
<laughs> Baharatçı.
Onlar da almıyorum. Gel bir de şu tarafa.
Kozmetik bu gördüm. Ersa, Avon. Aa, şu kremden bende var. Parfüm. Çakma parfümler. Aslında bez. Temizlik bezi. Bebek kıyafetleri. Barbie. I'm a Barbie girl. Bebek benim <laughs> mankenin bebeğinin kafası. Eşarplar kırk. Bayağı uygun. Şuradan bir kere pantolon aldım var ya, en az beş sene giymişimdir ya. Hala duruyor, hiçbir şey olmadı pantolonum. Çanta.
Çantanın aynısını sorduydum. iki bin küsur dedi.
Gerçektir. Ama çok güzelmiş bu arada.
Değil mi? Bundan büyüktü ama. Güzel mi sence?
Güzel bence. Ben beğendim.
Ee,
O da güzelmiş. Bak üstüne uydu kombinime.
Okula giderken diye bak.
O da minnacıkmış.
Ben büyük çantalara bakıp bakıp gidip böyle küçük alıyorum.
Sen de ben gibi.
Şunu bir sorayım.
Şu.
Abi şu beyaz çanta ne kadar?
Şu.
Güzel.
Daha uygun fiyat beklemiştim. Niye bilmiyorum.
Geldi.
<laughs> Ayakkabılar iki yüz.
Pahalı bulunca hemen kaçmamız.
<laughs>
yüz lira falan diyecek sandım valla.
Yani yüz lira falan desin. İyi.
Deseydi olabilirdi bu arada. Güzel bir beyaz. Alo.
Aşırı güzel parça.
Onları aldım. Biraz daha tatil için eksikler var. Güneş gözlüğü almam lazım.
Aşırı güzel parça. <laughs> Çok iyi. <laughs> Yorulduk. Artık pilimiz bitti.
Vallahi uykum geldi.
Bana, bana canavar görmüş gibi bakıyorlar. <laughs> Çok mu?
İlk defa mı motorcu şeyi gördünüz?
Hı hı.
Motorcu ceketi.
Motorcu pazara indi. Şu şeklim tam olarak şu şekildeyim yani. Elimde kaskım. <laughs> Herkes bana bakıyor. Çünkü Aksaray'da sıra dışı bir şey, farklı bir şey. Sıra dışı, farklı olmayı çok seviyorum. Umarım kötü bir farklılık değildir ama. Güzel bir farklılıktır. Öyle düşünüyorum, öyledir umarım. Ben halimden memnunum. <laughs> Deli gibi durmuyorumdur umarım.
Ben öleceğim. Diyeceğim ben artık.
<laughs> Şu bacaklar ne güzel duruyor.
Durmuyorsun.
Şuradaki bacaklar. Bak bak manken bacakları. Espriye geldik kalemlik almaya. Herkes okul alışverişi yapıyor. Hocalar daha yazmadı ki şu defter, bilmem şu ortalı defter, bu ortalı defter diye.
Kız mı erkek mi?
Kız.
Barbie'li sevmez ama.
Bunu mu alalım?
Gel. Bunlar da çok şey çocukça değil mi ya?
Sadece burası mıymış?
Herhalde sadece.
Kardeşime kalemlik almaya geldim. Şunu beğendik. Bir de buradakilere bakacağız.
Kaç yaşında?
On.
Pembe desen pembe değil. Hayır anne.
seksen dokuz liraya kalemlik mi olur?
Çanta olur seksen dokuz liraya.
İyice şeyin fiyatı sapıtmış.
Ah.
Alayım. BİM'e geldik. <laughs> En sevdiğim mekan BİM. A yüz bir. Evet.
Şimdi.
Şimdi bir koli süt alıyoruz. <laughs> Motorla bunu götürecekmişiz. Nasıl götüreceğiz inan bilmiyorum. <laughs> Aa, bu benim tek dostum. Dostumu kucakladı götürüyor.
Bu, bu acayip ağır.
Tabii en az kaç kilo orası? Bir litreden on iki tane varsa on iki kilo ora.
Evet.
on iki litre.
Aksini koysan alırım.
Beyza isimlerimizi yazmış. Motor o kadar kirli ki ve o kadar yeri gezdik yıkayamadık. Motor yıkama şeyi yoktu durduğumuz yerlerde. Bazıları da çalışmıyordu, arızalıydı. Motor kiriyle kaldı. Beyza Betül yazıyor ya. <laughs> Ölüyor kirden. Yarın bunu bir güzel yıkayalım hep beraber. Bay bay oğlum. Bay bay. Görüşürüz. Eve geldim. Barfix çubuğu arkadan nasıl çıkıyor? Önce buluştuk. Tabii tanışmıyoruz. Daha önce hiç buluşmamışız. Aklımda soru işaretleri vardı. Nasıl olur vesaire gibisinden. Çok güzel oldu. Çok iyi ki de buluşmuşuz. Önce Genç Osman'a gittik. Toki'de bir park, piknik yapılan, aynı zamanda oturulan. Orada oturduk. Termosta sıcak su getirmiş. Bir yiyecek, içecek getirmiş. Kahve içtik. Bardak getirmiş. Plastik bardak sağ olsun. Beraber oturduk, sohbet muhabbet ettik, kahvelerimizi içtik. Sonra çekirdek getirmiş, çekirdek çitledik. McDonald's'ta McDonald's yedik, yetmedi, doymadık. Bir de çiğ köfteciye gittik, orada da çiğ köfte yedik. <laughs> Dedik çiğ köftenin arkasında da çay iyi gider. Aksaray'ın Kafeler Caddesi var. Aksaray'ın Kafeler Caddesi'ne gittik. Orada da çayımızı içtik Blanka'da. Çok güzel bir gündü. Yetmedi. Dedik ya Blanka'yı da Blanka'da çayımızı içtik, bir de gezelim. Gelmişken bugün pazar. Aksaray'da pazar günleri sosyete pazarı oluyor.
Bir de sosyete pazarını gezdik. Alacak bir şey bulamadık, bir şey almadık ama gezmiş olduk. Değişik farklı bir aktivite oldu. Dönerken de yine sadece Aksaray'da bulunan Espri'ye uğradık. Oradan da kardeşime kalemlik aldım. Kalemlikler olmuş doksan lira. Kalemlikler doksan liraysa diğer şeylerin fiyatını tahmin bile edemiyorum. Allah'ım çocuğu olanlara yardım etsin. Ve fakir olanlara <laughs> nasıl ihtiyaçlarını karşılayacaklar. Gerçekten fiyatlar çok fazla artmış. Herhangi bir özelliği yok. Normal bir kalemlik doksan lira yani. İki tane fermuarı var sadece. Videoda koydum, görürsünüz zaten. Böyle olmuş durumlar, bu şekil vaziyetler. Güzel bir an oldu. Hemen onu da anlatayım. Kırmızı ışıklarda duruyorum. Sağa döneceğim. Sağa sinyal verdim. Arkamdan birisi şey dedi işte, anons etti. Motorcu ilerle motorcu diye. Arkama döndüm baktım sağıma soluma benden <laughs> başka motorcu var mı diye. Sadece ben varım bana diyor. Motorcu ilerle motorcu dedi. <laughs> Çok benim için çok güzel bir anıydı. Kendimi çok iyi hissettim. Bilmiyorum, çok hoşuma gitti. Ya motorcuyum falan. <laughs> Skuterim var ama motorcu oldum. Polisin gözünde motorcuyum yani. Motorcu ilerle motorcu dedi. Sonra ben de ilerledim. Kırmızı ışıkta geçtim. Bana ilerle dediği için geçtim. Umarım <laughs> ceza yememişimdir. Bana ilerle dedi çünkü. Sonra da bekledim. Solumdan geçsin geçsin diye en sağa geçtim. Geçmedi de beni arkamdan geldi yavaş yavaş, anlamadım. Diğer arkadaşım da önümdeydi. Onunla gittik. Onunki elektrikli, benimki benzinli. Onunki de yavaş gidiyor, benimki de yavaş gidiyor. Onunki benimkinden de yavaş gidiyor. Çok zorlandık gidip gelirken. Ana yolda sürekli kornaya basıyorlar. Abicim sollayıp geçsene, bu kadar gidiyor, bu kadar basabiliyoruz. Yavaş gidiyor yani. Basıp gideceksin. Bunları benim mi öğretmem gerekiyor? Zaten en sağa geçmişiz. Geçebileceğimiz kadar. Ayrıca bu sağ şeridinde daha sağında böyle boş yer var mesela, yol. O kısımda sürdük genellikle. O kısım gidince mecbur sağ şeride geçiyorsun. O zaman ne yapacaksın? Sollayıp geçeceksin. Bizim yapabileceğimiz bir şey yok. Motorlar o kadar gidiyor. Bu yolu kullanma <laughs> diyor. Başka hangi yoldan gidebilirim? Senin tapulu malın mı? Tabii ki kullanacağım istediğim yolu. Ama güzeldi bizim için. Değişik farklı bir anı oldu. Özellikle benim için. Siz de eğer Aksaray'da olanlarınız varsa arada, aranızda buluşmak isterseniz hep beraber buluşabiliriz. Sadece kızlar. <laughs> Cinsiyetçi bir yaklaşım. Erkekler zaten kendi aralarında toplanıyor bildiğim kadarıyla, gördüğüm kadarıyla. O yüzden bence Aksaray'daki motorcu kızlar olarak hep beraber toplanıp bir şeyler yapabiliriz. Toplanmak isteyenler, görüşmek, tanışmak isteyenler Bana Instagram'dan yazabilir. Instagram'ımı da açıklama kısmına bırakacağım. Güzel bir gün yazdığınızda direkt ben çıkıyorum. <laughs> Bana oradan yazabilirsiniz. Hep beraber buluşup hep beraber bir şeyler yapmak da gerçekten güzel olacaktır. Güzel bir gün olacaktır. <laughs> Siz de güzel bir gün yaşamak isterseniz güzel bir günden bana ulaşabilirsiniz. Dedikten sonra çok fazla konuştum. Görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşünceye kadar kendinize güzel bakın.